Valencia forması giyen Andre Almeida transferini bu hafta resmiyete kavuşturmak isteyen Trabzonspor, orta sahaya yapacağı diğer takviye konusunda da çalışmaları sürdürüyor. Bordo-Mavililer, daha önce ciddi şekilde gündeme gelen yıldız oyuncu için tekrar girişim yapmaya hazırlanıyor. Orta saha transferini yeni sezonun ilk maçına yetiştiremeyen Trabzonspor'da görüşmeler sıklaştı. Bordo-Mavililer, merkeze iki takviye gerçekleştirecek. Andre Almeida en sıcak isim. 25 yaşındaki Portekizli yıldızın bonservisi konusunda Valencia ile kıran kırana pazarlıklarını sürdüren Fırtına, son aşamaya geldi. 6 milyon euro civarında bir rakama kulüplerin el sıkışması bekleniyor. İspanyol basınına göre sözleşmede bonuslar da olacak. Oyuncu tarafıyla yapılan görüşmelerde de önemli mesafe kateden Karadeniz ekibi, ortaya sahaya yapılacak diğer transfer konusunda tanıdık bir ismi gündemine aldı. Geçtiğimiz yazda istenen Azzedine Ounahi, birkaç hafta önce tekrar radara takılmıştı. Marsilya'nın satış listesine koyduğu Ounahi'yi geçen yıl kiralık oynatan Panathinaikos hala istiyor. Spartak Moskova'da bu transferde ısrarcıydı ancak Ounahi ile anlaşamadılar. Trabzonspor, yakın zamanda 25 yaşındaki Faslı yıldız için yeniden girişim yapmaya hazırlanıyor. 8-10 numara pozisyonunda görev yapan Ounahi'nin öncelikle opsiyonlu şekilde kiralanması hedefleniyor.